Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını dizisinin bu akşamki yetmişinci bölüm e, karelerini yayınlamaya devam ediyorum. yetmişinci bölümden muhteşem kareleri sizler için yayınlamaya devam ederken kamera arkasından gelen görüntüleri de videoma ekleyerek anında paylaşmaya devam ediyorum. Bugünkü setten gelen yeni görüntüleri sizler için paylaşmaya devam edeceğim. Bu akşam yeni bölümüyle Star T V ekranlarında olacak yeni bölüm heyecan ve merakla bekleniyor. Saatleri sayan diziden muhteşem bir performans bekliyor. E, oyuncularımızdan gelen muhteşem e, kamera arkası görüntüleri ve yeni kareleri sizler için yayınlamaya devam edeceğim. Eğer sizler de yepyeni bölüm karelerini anında izlemek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşçakalın, iyi seyirler.